The Elevator. Allah'ım çok korkunç. Sit, otur, kalk. Evet, bunlar bizim müşteriler. Eyvallah. Bu da bizim zil. Nasıl bir zil lan böyle? Kapı, kapı zili gibi. Bu kim? Kayıp çocuk. Vay vay vay. Elevatör biraz garip. Allah Allah. Şimdi de müşteri bekleyeceğiz değil mi ya? Bu oyun hep böyle bekliyoruz, böyle bir amele gibi bekliyoruz. Uyuz oluyorum ya. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu herif şey değil mi lan? Moltak herif. Merhaba. E, buyurun. Good evening sir. I'm staying from my name is Karim Musa. Hemen bakayım. Hemen Karim Musa var mı burada? Var gibiydi ya. Dur, pardon. Beyefendi, yanlış oturdum. Evet, buldum. Karim Musa. Evet, doğrudur. İyi geceler. Asansör kullansaydınız beyefendi. Bu ne lan? Nasıl? Allah'ım çok korktum. Kulaklığımı çıkaracağım. Allah Allah. Merhaba. Adın neydi lan senin? Alan. Alan, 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 alan. He, Alan Alanzo. Buyurun. İyi geceler. Ben böyle oteli sikeyim ya. İyi geceler beyefendi. İyi uykular. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Me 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 merhaba. Amına koyayım, o kadar korktum ki Türkçe unuttum. Hey man, I want to go to my room soon. I am Scott. Soy ismin ne? Scott T ne amına koyayım? Böyle isim mi olur? Scott. Vallahi isminiz yok gibi. Bir daha bakıyorum.
Lan küfür niye diyorsun? Yok ismin yazmıyor amına koyayım. Git para ver o zaman. Lavuğa bak. Amına koyayım ne oldu? Ay. Ay bismillahirrahmanirrahim. I think I'm going crazy. I am working too hard diyor. Ulan ne too hard'ı? Ay deli midir nedir bu ruh? Bye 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 bye. İki tane oldu lan. Selamünaleyküm. Hi Josh, can I go to my room? I'm too tired. Hello Mister Sana just a minute. Pascual Sazano, Pascual Sazano, Pascual Sazano. Pascual. Evet burada isminiz. Teşekkür ederim. Çalışıyoruz zaten beyefendi. Hotel on Josh. How can I help you? Good night Josh. Ha öyle mi? Aha öyle mi? Çocukları hedef alıyormuş. Etol, Bolt. Aa. Lan bu şey. Solazzo. Pascual Solazzo bu. Bu bak bu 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 bu, bu, bu piç. Bu piç. Katil bu. Katil bu. Bak parmakla gösteriyor. Anlat derdini çocuk adam. Ne yapmamı istersin? Nasıl yardım edebilirim? Nasıl yardımcı olabilirim size çocuk bey? Çocuk birey. Aa gideyim. Tamam. Bura mı? Vallahi ara, ara polisi. Gördük gerçekleri. Aa, I will notify the police. Arayayım hemen.
Tamam. Gelin abi. Gelin abi çabuk. Hızlı gelin. Geliyor geliyor lavuk geliyor. İbneye bak nasıl geliyor. Sallana sallana geliyor. Elinde poşet yok Allah'tan. Bak şu kapıyı da kapat. Sinirimi bozma benim. Ben öldürmeye mi geliyor lan bu? He is very suspicious. Tabii ki öyle. Polisler de gelemedi gitti. Pıt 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 ses ne ya? Kan sesi mi bu? Abo. Çocuklar da buraya koymuş. Polis de gelemedi gitti ha. Bir daha bakayım. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Vay piç. Öldürdü lan bizi.